Ben şimdi sakatlandım dedi. Ey Galatasaray taraftarları. Şu an dedi sahanın içinde yokum ama kalbim, gönlüm halen bu formayı giyiniyor. Ben şu an Arjantin'deyim. Benim süreç uzun. Ben çalışıyorum, toparlayacağım. Galatasaray şu an 8 puan farkla önde. Şampiyonluğun en büyük favorisi. Belki sezon sonu şampiyon olacak ama unutmayın benim de yine katkım olacak. Onun için çalışıyor, uğraşıyorum ve bu formayı giyip o şampiyonlukta gol ve goller atmak istiyorum mesajı. Buradan bir mesaj da bence taraftarlara ve başkan yönetime, Okan Hoca'ya. Şimdi transfer dönemi geliyor. Benim sakın kontratımı dondurmayın mesajını da ben yolladığını düşünüyorum. Şöyle de bir şey var. 100 tane Galatasaray taraftarına sor. Icardi Mayıs ayında hazır olacak, yetişsin, oynasın, hazırsa desen yüzü de oynasın der. Icardi sevgisi başka bir sevgi ve dikkat ediyorsan hep Galatasaray'da şu an Icardi'siz futbolda oynansa bir Icardi gündemi var. Burayı da bence iyi yönetiyorlar.